Anadolu Üniversitesi'nde 2025-2026 eğitim-öğretim yılı açılış töreni eski Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Nabi Avcı'nın ders vermesiyle gerçekleştirildi. Eski Bakan Nabi Avcı'nın ders vermesi kamuoyunda büyük tartışmalara neden oldu.
Anadolu Üniversitesi Yunus Emre Kampüsü'nde 2025-2026 Yunus Emre Eğitim Öğretim Yılı açılış töreni yoğun katılımla gerçekleşti. İlk açılış dersini eski Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Nabi Avcı verdi. 2025-2026 Yunus Emre Eğitim Öğretim Yılı açılış törenine Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Cumhuriyet Halk Partisi Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü, Eskişehir Adalet Komisyonu Başkanı Arif Hamdi Sazak, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kamil Çolak, İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Yaşar Bildirici, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören, Anadolu Üniversitesi Senfoni Orkestrası konseriyle devam etti. Açılış konuşmasını Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yusuf Adıgüzel yaptı. Eski Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Nabi Avcı, 2025-2026 Yunus Emre Eğitim Öğretim Yılı açılış dersini verdi. Eskişehir'de siyasi yaşantısı boyunca Eskişehirli siyasetçileri eleştiren Nabi Avcı, milletvekilliğini bıraktıktan sonra 2013 Türk Dünyası Kültür Başkenti'nin bir uzantısı olarak kurulan ve başkanlığını yaptığı Türk Dünyası Vakfı'nın merkezini de İstanbul'a taşıdı. AK Parti kulislerinde Eskişehir'deyken zaten buraları önemsemiyordu. Şimdi Eskişehir'e hizmet etsin diye kurulan vakfı da İstanbul'a taşıdı. Eskişehir'e bundan sonra ne kadar faydası olacağı tartışılır denilen Nabi Avcı'ya üniversitede ilk dersin verilmesi eleştiri sebebi oldu. Avcı'nın Naci Gündoğan'la irtibata geçerek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan Yusuf Adıgüzel'in rektör olması için ricacı olduğu da konuşuluyor. Adıgüzel'in rektör olduktan sonraki açılış dersini Nabi Avcı'ya verdirmesi, siyaset kulislerinde Adıgüzel eski hocasına vefa borcunu mu ödüyor konuşmalarına sebep oldu. Yusuf Adıgüzel rektör olduktan hemen sonra Nabi Avcı'nın eski öğrencisi ve yıllarca birlikte çalıştığı Profesör Doktor Barış Kılınç'ın önce Adıgüzel'in danışmanı, sonra da İletişim Fakültesi dekanı olması da Eskişehir siyaset kulislerinde aylardır konuşuluyor. Birlik Vakfı üyesi olduğu bilinen Köksal Büyük'ün Adıgüzel'in yardımcısı olması da Anadolu Üniversitesi'ne rektör olan bir kişinin önceliğini Eskişehir'in gelişimine ve taleplerine ayırması gerektiği konusu da eleştiri topluyor. Rektör Adıgüzel'in göreve başladığı günden bu yana Nabi Avcı'ya ve Birlik Vakfı'na yakın isimleri çevresinde toplaması Anadolu Üniversitesi'nde Eskişehir yine mi ihmal edilecek sorularına sebep oldu.